Ey, peşimdeyim peşimde. Şampanya içtim, keyfim yerinde. Hey hey, peşindeyim peşinde. Allah be. Evet, herhalde anladınız. <laughs> Evet sevgili dostlar, Hakan Solaker YouTube kanalındasınız. Yani organik magazinci, her şeyin iç içe olduğu, medyatik gurme, ne bileyim ne balık magazin, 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 dedikodu, dedikodu, gıybet, gıybet, ne derseniz var. Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, uzun süredir yoktuk. Ee, bir altyapı çalışması yapıyorduk. Biz de herkes nasıl yapıyor, biz de yapıyorduk. Ama bizimki tabii öyle e, su veya doğalgaz altyapı çalışması değil. Teknik çalışma. Kameralar yenilendi, işte yeni yaka mikrofonlar alındı, işte yeni böyle bir teknik yapılanma yaptık kendimize ve sizlerden böyle bir bir hafta değil mi çocuklar? Bir hafta bir sekiz gün falan bir uzak kaldık videolarımızdan. Şimdi arka arkaya çekmeye başladık ama tabii ilk önce güncel bir konularımız var. Ama her şeyden önce Hakan Solaker YouTube kanalı dediğim gibi beğenip abone yaparsanız, bizleri desteklerseniz bizler de sizlere bol bol e, videolar, birbirinden ünlülerle ilgili röportajlar, magazinler, güncel magazinle ilgili dedikodular, haberler ve konularla geleceğiz ve bunlara değineceğiz. Dediğim gibi yatırım yapıyoruz tekniğimize, kendimize ve sizlere daha iyi ulaşabilmek, daha iyi bir teknikle sizlerle olabilmek adına diye söze başlayıp çok masraf ettik ya, söyleyeyim yani, gözünü seveyim, yardım edin bize, bu nedir ya? Battık lo. <laughs> Evet sevgili dostlarım, gündem tabii e, biz magazinde aslında gündem o kadar çabuk değişiyor ki, o kadar çok. Yani nasıl bir bakıyorsunuz Poyraz, bir bakıyorsunuz yani başka bir Lodos, yani anlatamam size yani magazin bildiğiniz gibi değil yani. Bu kadar çabuk yön değiştiren hiçbir bir yerde herhalde başka bir şey var mıdır? Yoktur. Bir gün ayrılık, bir gün beraberlik, bir gün yeni aşk, bir gün muhteşem klipler, zaten değineceğim. Muhteşem ama yani hakikaten. Ondan sonra yeni şarkılar patlıyor bildiğiniz gibi değil veya patlama elde de patlayabilir yani. Elde patlayanlar da var ya, onu da söyleyeyim yani, patlamak derken ne patlaması gibi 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 e, bir sürü şey. Neyse sevgili dostlarım. Şimdi e, konunun gündemine, magazinin merkezine gelelim. Konunun gündemi tabii ki Kerimcan Durmaz ve Aleyna Tilki. Neden ikisinden bahsediyorum? İkisinin de klibi aynı gün girdi. Hatta Kerimcan dedi ki ya ben bir hafta önce zaten klip tarihini açıklamıştım, gününü vermiştim. Aleyna Tilki de o klip gününü aynı güne denk getirdi. Ben onunla bu polemiğe girmek zaten istemiyordum dedi. Polemik kendiliğinden gelişti. Aslında sanatçılar arasında rekabet olmalı bence. Olmalı ki iyi şarkı, iyi klip, yani iyi, hep söylüyorum, birbirini tetikleyen şeyler olduğu için öyle gelsin. Sanatçılar arasında rekabet olmazsa iyi beste olmaz, iyi şarkı olmaz, iyi klip olmaz. Rekabet hep başarıyı getirir. Onun için bu iki Ülkemizin değerli sanatçıları. Biri yirmi yaşında Aleyna Tilki gelecek vaat ediyor. İlk Avrupa'ya açıldığı şarkısı klibi diyebilirim. D M C, Samsun Demir imzalı bir, yani destekli bir şey söyleyeyim size. E, klip ve şarkı söyleyeyim. Çıktı ve kısa sürede ben bugün demin baktığımda, bugün itibariyle şimdi söylüyorum, altı milyon, yarın yedi olur, sekiz olur. Yani bir şu anda söyle, şu anı söylüyorum. E, Kerimcan Durmaz da e, klibi de aynı gün çıkarttı. O da takriben sekiz, dokuz, hatta demin baktım dokuza geliyor, yaklaştı, hatta dokuz küsür bile olabilir. O da yarın on olur, on bir olur ama bunların ikisinin gidişatı yani öngörmüyorum ama yani kırklarla altmışlar arası bir yerlerde gezecek. Yani başarılı olacak anlamında söylüyorum. Şeye gelelim, Kerimcan Durmaz'dan başlayalım. Ee, yani klip başarılı arkadaşlar. Klip e, Miami'de çekilmiş, Amerika'da çekmişler. İyi yatırım yapmışlar. İnanılmaz renkler kullanmışlar. Kıyafetler olsun, renkler olsun, görsel efektler olsun, danslar olsun. Yani klip bir Avrupa'ya klip nasıl olur? Oluru, olur, gelmişler. Burada Türkiye'deki bütün sanatçıların gözüne sokmuşlar. Bir kere onu söyleyeyim. Bu tarafı öyle. Şarkıya gelince ben şarkıdan hiçbir şey anlamadım. Ona bir şey demiyorum. O kadar başarılı bir klip. İnanın o çok iyi bir şarkıyla o klibi bana çekseler ben şöhret olurum ha. Yemin ediyorum var. Pat, bu yaşta patlarım yani. Öyle bir klip çekmişler yani. Onun için tabii ee, klipte şöyle söyleyeyim. Yani her kesime hitap edecek bir şarkı değil. Her kesimi de dolayısıyla Kerimcan'ın fanlarını çok etkileyici, etkileyen, beğenen, onları peşinden koşturacak ve onun gibi düşünen, onun gibi giyinen, onun gibi hareket edenler kitlesini toplayacak bir şarkı. Zaten peşindeyim, peşimde. Şampanya içtim, keyfim yerinde filan. Kim şampanya içip de keyifsiz olur merak ediyorum yani. Onun için böyle e, sözlerini çok bağdaştırmadım, anlamadım. Flaşlar patlıyor, flaşlar patlıyor filan bilmem. Yani sözlerine baktığınız zaman e, bazı böyle İngilizce, İngiliz, İngilizce'de e, yani yabancıların da böyle çok aslında sözlerinde bir şey bulmadığınız ama arkaya baktığınız zaman müziğin inanılmaz geldiği ve o müzikle sizin dans edip sözlerini unutturduğu şarkılar da var. Onu herhalde biliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok İngilizcedir ama çoğumuz anlar anlamaz ama müzik inanılmaz bir müzik gelir arkadan. O sizi alıp götürür. Bunu ona benzetmeye çalışmışlar. Yani bu peşimdeyim peşimde Kerimcan Durmaz'ın e, şarkısı e, bizim Türkiye'de de birçok ünlü sanatçı tarafından beğenildi. Ben klibi beğendiğimi söylüyorum. Şarkıdan açıkçası söylüyorum. Bana göre olmayabilir. Hitap etme şekli bana göre de olmayabilir. Ben beğenmedim.
Sonuçta emek verilmiş, yapılmış ve çok büyük bir yatırımla da klip çekilmiş. Ondan sonra neye hitap ettiği, kime hitap ettiği, ne anlattığı içi boş bir şarkı. Müzik güzel, müziğe bir laf söyleyemem. Söylersem günahına girmiş olurum. Klip güzel, ona da bir şey diyemem. Asla da eleştirmem. Türkiye'de böyle bir klip çekildi mi bizim yani bugüne kadar çok iddialı sanatçılarımız da bu kadar denli bir iyi bir klip bugüne kadar çekemediler. Yani çektim deyip de karşıma çıkamaz. Bunun için Tarkan da dahil olmak üzere söylüyorum yani. Çekemediler. Yani Kerimcan Durmaz burada ufku geniş düşünmüş. Anladığım kadarıyla da senaryo filan da kendi parmağı var. Kendi yaratıcılığı var. Bu tip şeyleri çok seviyor. Ee, zaten cinsiyetini de inkar etmiyor. Her zaman gözler önüne koyuyor. Yani onun burada cinsiyetini kendi tercihi, tartışmak istemiyorum. Onun için bir sürü sanatçımız da zaten var böyle yani. Ama mühim olan bir yere getirmek. Mühim olan burada şu. Kerimcan Durmaz diyor ki bundan sonra ben D J'lik yapmayacağım. İşte tehlike burada. Ses sanatçılığı yapacak işte yani. Bu klip çok güzel, sorun yok da. Olay ses, işte konserler. Yani ses ve konserler ve Kerimcan Durmaz ve gözünüzde bir görüntü. Yani bunu göz önüne alıp düşünmek lazım. D J iken sırıtmazdı. Ben D J'nin e, cinsel tercihini yapmam. D J'dir, yapar. Bu işi e, geyi de iyi yapıyor, kızı da iyi yapıyor, erkeği de iyi yapıyor. Var mı örnekleri? Dünyada var. Başarılar mı? Çok başarılılar. Çünkü orada gidiyor, yürüyor iş. Orada D J ile yürür. Dans etme şekli, müziği verme şekli. O anda oradaki dans edenler onun gaydi, erkekti, çok güzel bir kızdı diye bakmıyor. İşi götürmesine bakıyor. Yani anladınız mı? Oradaki işi, orada beş bin, on bin kişi varsa onu o müziğe katmasını bekliyor. O anda ama şimdi ön plana çıkacaksınız. Diyeceksiniz ya ülkemizde şunu diyebilirsiniz. Ya ülkemizde hani gay sanatçı yoktu da Kerimcan Durmaz'a mı kattı? Hayır hayır, onu demek istemiyorum. Var tabii ki. Türk sanat müziği söyleyen de var. Pop söyleyen gay sanatçımız da var. Fantezi, arabesk söyleyen de var. Taverna tarzı söyleyen gay sanatçılarımız da var. Olacak mı? Olacak tabii ki. Şu anda çok ünlü yerlerde çalışıyorlar. Ünlü müzisyenlerle çalışıyorlar. Albümler falan. Var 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 var. Sorun o değil. Sorun o değil. Ve böyle bir klip de bu arkadaşlar zaten yani hemcinsleri de zaten yapamadı bu klibi. Bak demin Tarkan diye bir çıta yüksek söyledim. Tarkan da böyle bir klip yok dedim. Ajda Pekkan'ın da yok, Sezen Aksu'nun da yok. Gel oraya işte burada Kenan Doğulu'nun da yok, Serdar Ortaç'ın da yok. İsim isim söylüyorum. Murat Boz'un da yok yani. Yani illa bunu bunları yapabilmek için işte gay mi olmak lazım, böyle mi düşünmek değil. Düşünmüş, taşınmış, ben bir klip çekerim demiş. Çıtayı da yüksek yere koyarım demiş. Ben şarkının başarısız olduğunu söylüyorum kendimce. Müzik bir şey diyemem. Müzik alıp götürebilir.
Kerimcan Durmaz şarkı söyleyemez, söyleyemez, iddia ediyorum ki söyleyemez. Pop başka bir şey. Bu tarz şarkıları çünkü tam pop değil, rap'e benzeyen bir pop bu. Yani böyle e, rap var içinde. Yani akıcı. Bunun için rapçilerin çok sesinin gırtlağının yüksek, çok iyi olmasına gerek yok. Rap'i ve Türkçeyi iyi tekerliyorsanız söylersiniz. Yani ben de söylerim. İşte bunu herkes söyleyebilir. Onun için çok mükemmel. Aa, Hakan'ın sesi çok güzelmiş, Mehmet'in sesi harikaymış demenize gerek yok rapçilerde. Popçularda var. Popçularda niye var? Popçularda işte dik çıkmak, pes çıkmak, iyi slow söylemek maalesef onlarda var. Ben Kerimcan Durmaz izlenir kardeşim. altmış milyon da izlenir, seksen milyon da. Bana göre bir başarı öyküsü mü? Neye göre başarı öyküsü? Bunu tartışabiliriz. Ee, mesela klipte birçok e, görüntüler var. İddia etmiş. Hiç de çekinmeden cesurca da vermiş onları. Tebrik ediyorum. Yani e, eleştiri olarak da söylemiyorum. Mesela e, kimse inanmıyorum ki şu yani bu olsun, bizim kafada olsun, yeni nesil olsun. Ya çocuğum da böyle bir star olsun isterim demez herhalde. Ama e, olanlar var. Zirvede olanlar, Avrupa'da, dünyada sanatçılar da var. O da bu yola baş koymuş. En son finalde de e, bir kadın olarak final yapmış. Son çok üç beş saniyelik bir e, görüntü o zaten, çok değil. Finalde onu bir şok olarak yapmış. Ben Lady Gaga'ya benzettim. Başkaları istediği şeye benzetebilirler. Ha, ve devamı da gelecek diye söylemiş ki yani o da çok akıllıca bir şey. Çünkü dediğim gibi şu gün, bugün, şu anda, şu saat itibariyle dokuz milyon. Yani belki siz yarın baktığınızda, öbür gün baktığınızda on, on bir, on ikidir arkadaşlar. Yani şu anda dokuz diye söylüyorum ama bu artıyor. E, çünkü merak edenler, klibin olan başarısı bazı şeyleri etkilemiş. Ama dediğim gibi yani neye örneksin, neye e, göre bir örnek teşkil ediyorsun? Kimler seni takip edip böyle bir klip içinde olmak ister, böyle bir klip yapmak ister? İşte Lady Gaga var, kadın var finalde o fotoğrafı vermek isteyebilir. Bunu bir erkek sanatçı için söylüyorum. Nasıl olmak ister? Bu ayrı bir tartışmalı. Çünkü çok iddialı bir klip. Herkesin yapacağı, herkesin imza atacağı, ben varım diyecek bir klip değil. Bir kere onu söyleyeyim. Aleyna Tilki ile de gelince, Aleyna Tilki'ye şöyle geleceğim. Aleyna Tilki ile aynı kantara almıyorum arkadaşlar. Yani hakikaten almıyorum. Aleyna Tilki yirmi yaşında, başarılı bir pop sanatçısı. Klibini izledim. Ondan sonra Retrograde, doğru mu söyledim Savaş? Yani Retrograde. İngilizce şarkısı Aleyna Tilki'nin ilk defa Avrupa'ya açılan bir şarkısı ve kendisi arkadaşlar. O da İngilizce'de ilk defa açıldı. Onun da klibi başarılı ama bak onun klibiyle mesela şeyi koyun yan yana. Kerimcan Durmaz'ın aynı e, başarılı mı dersen Kerimcan Durmaz ağır basar başarıda. Kerimcan Durmaz'ın orada çok gayleri ön plana çıkartmış. Yani inanılmaz derece gözümüze sokmuş. Çok fazla sokmuş. Birden fazla.
Yani alkışlayanlar var, alkışlarlar tercih meselesi. Ben klibin başarısını görsellik olarak alkışladığımı söyledim zaten. Onun dışında güzel de birkaç kadın kullanmış. Gay fazla kullanmış yalnız, onu söyleyeyim. Aleyna Tilki de olması gerektiği gibi bir star gibi yirmi yaşında kendinden emin. Ee, o yabancı parça İngilizceyi güzel söylüyor. Biliyor da zaten, iyi biliyor zaten. Dediğim gibi D M C e, markası e, çok e, iyi bir yapımcı var. Samsun Demir gibi, D M C gibi marka var ve onu da rüzgarıyla beraber e, iyi bir klip gerçekleştirmiş. Klip Türkiye'de çekilmiş, iyi bir klip olmuş. Ondan sonra yani o da çok iyi klipler arasında yer alacak. O da altı milyondu. Ben buraya arkadaşlar geldiğimde altı idi. Yani arasının, aralarında üç milyon Kerimcan Durmaz'ın ağırlığı olan e, bir gidişatları var. Ama birbirlerini yarıştıran, yarıştıran medyaya ben katılmıyorum. Aleyna Tilki dediğim gibi yirmi yaşında kız olarak dünyaya gelmiş. Kız olarak da şu anda Lolita yaşında, Lolita dediğimiz bir yaşta, yirmi yaşında şu anda mesleğinin zirvesinde. yirmi yaşında bir kız. Biliyorsunuz on sekiz yaşında patladı. yirmi yaşında ve ne yaparsa yapsın şu anda biliyorsunuz Acun Ilıcalı'nın Exxen kanalında da bir dizide yer alıyor. Orada da başarılı gidiyor. Sahnesi de başarılı. Yolu iyi, aklını kullanırsa, magazini de ve magazinciler de doğru kullanırsa inanın geleceğin Avrupa'daki yıldızı, bizim Türkiye dışında diyorum, Avrupa'daki dünya starlarımızdan biri Aleyna Tilki olur. Onun için Kerimcan Durmaz'la aynı gün kliplere çıktığı için söylüyorum, aynı kantara koymuyorum. Koyarsam inanın çok yanlış yapmış olurum. Yani koymuyorum. Yani biri Bağdat, biri Musul. Yani onun için hani diyorlar işte aynı e, Kerimcan Durmaz aynı kantarda işte aynı tarihte üç milyon beş milyon Kerimcan Durmaz fazla izlenmiş Aleyna Tilki'den. Hiç önemli değil. yüz elli milyon da fazla izlenmiş olabilir. Sanat olarak, ses olarak, görüntü olarak Aleyna Tilki onun üç yüz elli bin kilometre önünde gidiyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Bunu, çünkü öyle bir yerden geliyorsunuz ki D J'siniz, müziğin içindesiniz. Yani müzik kulağınız vardır. D J'lerin müzik kulağı vardır. Dolayısıyla Kerimcan Durmaz'ın müzik kulağı yok diyemem. Çünkü müzikleri mixleyerek insanlara bir bütün halde vermeyi başaran D J'ler başarılıdır. Kerimcan Durmaz bunda başarılıydı. Hem yerli ve hem de yabancı müzikleri çok iyi mixleyip veriyordu. Bunda zaten karşılığını aldı, bir yere geldi, şöhret oldu. Fakat söz söylemek, şarkı söylemek başka bir şey arkadaşlar. Hakikaten başka bir şey. Dediğim gibi basit şarkı yapmış. Yani basit derken söylemesi basit bir şarkı. Yani basit. Ben de söylerim. Ben söylüyorum da zaten ikide bir ağzıma da bir de orayı da ezberledim ha. Neydi ya? Şampanyaya içiyorum. Evet, şampanya. Zaten şarkıda üç cümle var. Evet, söylüyor, söylüyor Ayça. Şampanya içiyorum, keyfime bakıyorum işte. Flaşlar patlıyor. Peşimdeyim, peşimde.
Girişte de size nasıl biç olunacağını öğreteceğim diyor ama oraya size nasıl biç olunacağını göstereceğim şimdi diyor.
Ne anlatıyor? Size nasıl?
Biç.
Ha, evet, bize ders de veriyor, mesaj da atıyor. Dediğim gibi e, Kerimcan Durmaz'ın bir sıfır önde olmasının sebebi e, iyi yönetmen çekmiş, kabul etmek lazım. Çok renkli ama bir o kadar, o kadar renkin içinde iyi aşılamışlar. İyi klip çekmişler. Dediğim gibi baktığın zaman mesela hiç kimse ona Türkçe klip demez. Yani kesinlikle bir Hollywood vari e, iyi emek yapıldığı gibi iyi de bir yatırım var onda. İyi para harcanmış. O anlamda söylüyorum. Yani Kerimcan Durmaz'a şunu söylüyorum. Mesela bir sürü bizim, bizden bir sürü birbirinden ünlü sanatçılar beğenmiş. Yarısından çoğu yalaka. Yani beğenmişsin kardeşim, hangi kantarda beğendin? Bak şunu soruyorum ben o sanatçılara. Ayşe ben de iyi dinle. Klibi mi beğendin? Bir. Hayır. Klip, sözler, şarkı, onun beğendin. Klip, sözler, şarkı, kıyafetler çok iyiydi. Bunları kom Bunlar neye göre be? Bak ben söylüyorum, beğendiğimi söyledim. Klip dedim ya altmışa gelir, belki de seksene gelir. Hiçbir şey diyemiyorum. Ben niye? Çünkü dört günde dokuz milyona gelen, hatta hala ne oldu bilmiyorum, klip herhalde bir ayda bir altmış yetmiş barajına gelir, milyon barajına gelir diye düşünüyorum. elli altmış barajlarda da belki yetmiş barajlarda Aleyna da dur ama Aleyna'nın da sen de dediğin gibi dört yüz milyonluk arkadaş izlenirliği var. dört yüz milyon. Yani Aleyna'nın bu şarkısının ileriye dönük de çok iyi bir yerlere geleceğine inanıyorum ki dediğim gibi Avrupa'ya açılan ilk İngilizce şarkısı ve kendini de bu konuda ilk sınadığı, sınava koyduğu şarkı. Ben her ikisinde yolu açık olsun diyorum ama yine söylüyorum. D J'lik yapmak başka bir şey. Erken bırakıyor. Birileri bir şey söylemiş. Şarkı söylemek, konser vermek, halk içinde konserlere çıkmak, halk konserleri vermek, gece kulüplerinde şarkı söylemek, atıyorum bir sürü böyle hani konserler, işte kapalı yerlerde, açık yerlerde şarkılar söylemek herkesin harcı değil arkadaşlar. Herhalde bu klip tarzıyla her yerde, her şehirde söyleyemezsiniz. Bir kere ben onu burada söyleyeyim. Üstüne basarak söylüyorum. Sen arkanda onları dans ettiremezsin yani bir halk konserinde. Bir üniversite konserinde bunları yapamazsın. Ben bunları söyleyeyim de. Yani bugün burada açar masaya yatırırız. Onun için demişsin ki ben D J'lik yapmıyorum sevgili Kerimcan Durmaz. Halk konserleri yapacağım. İşte turneler yapacağım. Bu düşünce, bu tarzla değil. Söylüyorum, çok net söylüyorum bunu. Bunu da yarın olur, yani yaşıyorsak Allah yani ömür verdi de burada hepimiz göreceğiz. Aynı kantara neden Aleyna Tilki ile koymuyorum? Aleyna Tilki on sekiz yaşında, daha on yedi yaşında patlamış, çok küçük yaşlarda şarkı söyleyen, şarkı söylediğinde ispatlayan, Ve bunu da başarılı olan ve dediğim gibi dört yüz milyona kadar eğer Türkiye'de çıtayı alıp en yüksek yere on dokuz on sekiz yaşında koyuyorsa artık bunu onu da onu aynı kantara koymak hepimize ayıp yani. Yani yakışmaz bize yani. Birini sevip birini sevmek için söylemiyorum. Ne o bizim anamızın babamız, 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 ne o bizim anamız babamız, yani evladımız. Ama doğru yapmamız lazım. Kerimcan'ı da tanıyoruz, ediyoruz. Bu ülkede yaptığı hataları da, sevapları da biliyoruz, günahları da biliyoruz. Aleyna Tilki dediğim gibi yaşı çok genç, yirmi yaşında. Yolun aslında Aleyna Tilki başında, fakat başarıları son on sekiz yaşından beri başarılı olduğu için, yani başarıyla gittiği için de iyi yönetilmesi lazım. İyi bir akıl hocası olması gerekiyor. Arkasının Aleyna Tilki'nin kuvvetli olması gerekiyor ki demin dedim ya, Avrupa'da bu çıktığı arenada başarıyla devam etsin. Çıtayı bir yere koyuyorsunuz, o çıtanın üstüne çıkmak başarıdır arkadaşlar. Onu söylüyorum. Burada söylemek istediğim şu. Sosyal medyada herkes herkesi takip etmekte, eleştirmekte. Hep diyorum, doğru eleştirin. Hakaret etmeyin. Ama doğru eleştirin. Eleştiri yapacağız. Nereye mesaj verdiğiniz sosyal medyada önemli. Herkesin çoluğu var, çocuğu var arkadaşlar. Dikkat edin. Herkesin ve bu çocuklarımız bizim sosyal medyayı her yerde çok küçük yaşlarda izlemeye başladılar artık. Çok küçük yaşlarda. Ve inanılmaz derecede hayran kitlesi oluşuyor. Benim örnek gösterdiğim kişi, ben de bir babayım, Kerimcan Durmaz değil. Kimse bana ona örnek göster diyemez bana. Klibi beğendiğimi de söyledim. Klipte Türkiye'de hiçbir sanatçı, Tarkan'dan tutun da Sezen Aksu, Ajda Pekkan'a böyle bir klip çekmediğini de söylüyorum. Bunları ben söylemek zorundayım. Ama iyi bir örnek midir de bana kimse iyi bir örnek diyemez. Aleyna Tilki iyi bir örnek midir? İyi bir örnektir. Evet, her anne baba der ki benim Aleyna Tilki gibi keşke bir kızım olsa, öyle şarkı söyleyebilse, dans edebilse, ülkenin starı olsa, ününü Avrupa'ya, dünyaya açsa der mi? Der. Oyunculuk da var. O da yapıyor. Ne demek? Demek ki on parmağında on. Kız beste de yapıyor. E, demek ki var mı o bir örnek. Der yani. Baba der ki ya benim kızım öyle bir, onun yarısı kadar olsa, onun kadar olsa der mi? Der. Yani aradaki farkın ne demek istediğimi anlayın. İnsanlara hakaret ederek, tırmalayarak, ısırarak burada bir şey söylemek istemiyorum. Her iki klipte başarılı. Her iki şarkının arasındaki farkı sertmeyin. Aleyna Tilki'nin şarkısı başarılı. Çok iyi. Ee, Kerimcan Durmaz'ın şarkı, şarkıyı, şey, müzik başarılı. Ondan sonrasını hiçbir şey demiyorum yani. Ben şimdi gidiyorum, peşimdeyim, peşimde. Şampanya içiyorum, keyfim yerinde. Ayrıca da söyleyeyim, ben alkol almıyorum. Şakadan burada iki saat sonra parça, parçayı söylüyorum. Ee, on on beş kere izledim. Benim de katkım çok. on beş kere Aleyna Tilki izledim. on beş kere de Kerimcan Durmaz'ı izledim ki burada geleyim sizlerle konuşayım diye arkadaşlar. Yani şunu söylüyorum. Çocuklarımız izliyor, bizler izliyoruz, büyükler izliyor, küçükler izliyor. Herkes birbirinden örnek alıyor, hayranlık duyuyor. Yani e, dikkat etmemiz gerekiyor. Sosyal medya artık çok büyüdü. İnanılmaz büyüdü ve evlerimizde, ellerimizde arkadaşlar. Bak burada. Bu kadar yakın artık. Dikkat etmemiz gereken şey bak burada. Bu kadar basit. Çoluğumuz, çocuğumuz üç yaşındaki çocuk bunun şifresini bilip açıyor. Zekaya bakın, ona göre hareket edin. Onun için kime örnek olacağımız, kime örnek olmayacağımız, tamam mı? Çok önemli artık bizim. Biz Türkiye'yiz. Bu ülkede doğuyoruz, bu ülkede büyüyoruz. Bu ülkede örf ve adetler var arkadaşlar. Biz öyle büyüdük, biz öyle biliyoruz. Böyle de Allah izin verdiği kadar, müsaade ettiği kadar da yaşayacağız. Çocuklarımıza da, benim de bir kızım bir oğlum var. Onu aşılıyoruz, onu öğretiyoruz. Öyle büyümelerini istiyoruz, öyle de büyümelerini arzu ediyoruz ve onları da sonuçta hayatlarına salıyoruz. Onun için bu söylediklerim çok önemli. Ee, ne demek istediğimi anlayan anlamıştır. Anlamayak istemeyene de yapacak bir şey yok. Ee, buradan oraya beyin yetiştiremiyoruz yalnız. Onun için yapacak bir şey yok. Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Yönetmen çıldırdı orada. Yeter abi kes filan diye konuşuyor. Şimdi de alacağım ona birazdan burada. <laughs> Sevgili dostlarım, e, sizleri sevgiyle saygıyla öpüyorum diyorum. E, Hakan Solaker e, YouTube e, kanalınızda kalın. Bugünlük bu kadar. E, uzun bir aradan sonra sizi maruz bırakmıştık biliyorum uzun bir süre. Özür diliyoruz. Bundan sonra peş peşe arka arkaya videolarımız sizlere gelecek. Takip edelim, likelayalım, yorum bırakalım ama mantıklı, akıllı yorumlar bırakın. Doğru eleştirin. Ben onlara da size seve seve cevap veririm arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.